Merhaba arkadaşlar, Hata Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Hay Aksi eşleşme bulunamadı hatası alan arkadaşlar için çözüm yollarından bahsedeceğiz. Karşılaşılan bu hata genellikle kullanıcı verisinin çekilmemesinden kaynaklı bir durum olarak karşımıza çıkmakta. Eğer böyle bir hatayla karşılaşıyorsak şimdi göstereceğim önerileri gerçekleştirerek sorunun çözümüne ulaşabiliriz. Lafı fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle böyle bir hatayla karşılaşıyorsak ilk yapacağımız işlem telefon numarası üzerinden giriş yapmak olacaktır. Eğer telefon numarası üzerinden de aynı sorunla karşılaşıyorsanız şifreni mi unuttun seçeneğine tıklayarak şifrenizi sıfırlayın. Şifrenizi sıfırladıktan sonra hesabınıza girmeye çalışarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer sorun devam ederse ayarlar menüsünü açarak uygulama menüsünü açın ve Snapchat uygulamasını seçin. Bu işlemden sonra depolama menüsünü açarak verileri temizleyin. Ardından geri gelerek izinler menüsünü açın ve bütün verilerin etkin olduğundan emin olun. İşlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirdikten sonra Snapchat uygulamasını açarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edin. Eğer sorununuz devam ederse Snapchat uygulamasının güncel olup olmadığını kontrol edin. Eğer uygulama güncel değilse güncelleyin ve sorunun devam edip etmediğini kontrol edin. Bu öneri işe yaramadıysa Google Play uygulamasını açarak Warp uygulamasını indirin. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra Warp uygulamasını açarak bağlantı işlemini gerçekleştirin. Bağlantı işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştikten sonra Snapchat uygulamasına girerek sorunun devam edip etmediğini kontrol edin. Eğer sorununuz devam ediyorsa, son olarak Snapchat uygulamasını silip tekrar yüklememiz gerekecektir. Öncelikle Warp uygulamasından çıkış yaparak Google Play uygulamasına girin ve Snapchat uygulamasını açın.
Ardından kaldır seçeneğine tıklayarak uygulamayı kaldırın ve tekrar telefonunuza yükleyerek kurulum işlemini gerçekleştirin. Ardından Snapchat uygulamasını açarak sorunun devam edip etmediğini kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorunumuzu bu başlık altında çözmüş olduk. Eğer sorununuz devam ediyorsa açtığımız Hata Sor platformumuza girerek karşılaştığınız hataları sorabilirsiniz.